Oğlum sözleşmede yok. Amınıza koyarım lan hepinizin. Bak başka platformlar da geliyor. Amınıza koruma ha. Ne oldu lan çete? Çete bir şey oldu. İfade moduna niye açtınız? Alo. Who is this? İbrahim amca emote modu aldı. Oğlum babam emote modu almayı nereden bilsin? Alın babam modunu ya. <laughs> Nasıl başardı bunu amına koyayım? Oğlum babam mı aldı cidden? Babacım gel yayında sen yap ya. Tamam açın açın ifade modunu açın. Yanlışlıkla almıştır o. Bana mesaj atmış Instagram'dan. Demiş ki hadi koçum hayırlı olsun. Umarım gönlün ferah rahat bir şekilde yayınlarına başlar devam edersin demiş. Ben de o gurur ve o gazla geldim buraya. Dur lan arayayım babamı merak ettim. Nasıl yapmış merak ettim. Dur. Bir ilk atraksiyonum böyle yaşayacağım. Onun da beli tutuk. Doktora falan gitti. 4 gündür yatıyor o da. Siyatiği falan azdı. Bizim ailede kronik problem. Hem sub modu almış hem de ifade modunu almış. Bence babamın Babacım niye yayının akışına karışıyorsun ya? Sen benim yayınımda değil misin? E ama bütün şeyi banlamışsın herkesi. Bütün izleyicilerim yok artık. Ne demek saçmalama lan? <laughs> Ya ifade moduyla abone modunu almışsın da ona gülüyorduk. Ben bilmem nasıl <laughs> yapabilirsin, ben de bilmiyorum işte. Sen yayından dinleme beni, telefondan dinle. Evet, aboneler özel sohbet açmışsın. Ha kapattın mı? Tamam sağ ol, teşekkür ederim. En iyi moderatörümsün ya. Tabii herkesi para vermeyen kimse konuşamıyor. Vallahi. <laughs> Söyle onlara diyor kafamı bozmasınlar hepsini diyor yok ederim <laughs> diyor. Niye gaza geldim bu kadar? <laughs> İyi tamam. İyi hadi öpüyorum sizi. Hadi sağ olasın öpüyorum. Anneme selam söyle. Annem ne diyor arkadan? Babam yayından beni dinliyor. Böyle bir zevki var onun. Selam var hepinize. <laughs> Küçük tehditli bir şekilde. Oy oy. Evet ayıp oluyor ama. Ya yok oğlum adam yanlış da yapmış işte.
Özledim bu kaçıncı unutup giden yine ben mi?